Altın şu anda sabahki direnç tepkisinin tam da altında 4065 direnç tepkisinde. Yani biz buna ne diyoruz? Retest. Sabah 10 çeyrek mumuyla 4065'in altındaydı. Şu anda saat 13'e 20 geçiyor. Tekrardan 4065 direnç tepkisi geliyor. Yani retest olmak üzere. Peki bundan sonra oyun planlarımız nasıl olacak? Hadi gelin ekrana geçelim. Ekranda mumlarda konuşalım. Ekrana geçtiğimizde 15 dakika mumlarda tekrardan göstermek istiyorum. 10 çeyrek mumuyla direnç tepkisi geldi. Tabi gelene kadar yataylaştı. Bir yukarı bir aşağı. Biz orada kedi fare oyunu oynadık ve aşağılara doğru geldi. Şimdi tekrardan aynı bölgede ve 4065 direnci gerçekleşmek üzere. Hemen buradan Crystal Box'a basarım ve SL'nin üstünde kalırsa, yani 4060 bölgesinin üstünde kalırsa ve 4060-65 bölgesinde yataylaşırsa 4065 ile destek tepkisi derim. Ama burada önemli bölgemiz arkadaşlar şuradaki kanal. Bu bölgede yataylaşması gerekiyor. Önümde Amerika seansı var. Yani sözün özü şudur. 4065'in üstünde kalırsa Amerika seansında 16.00 sonrasında yukarılara doğru 4090'lara doğru bir çıkış akımı, ama 4062'nin altında kalırsa 4060 net direnç tepkisi gelirse özellikle Amerika seansıyla birlikte nerelere doğru gidebilir? Aşağılarda 4030'lara doğru ilerleyebilir. Öyleyse oyun planlarım oluştu bile, oyun planlarına doğru ilerleyelim. Birinci güvenli oyun planım 4065 destek tepkisiyle Amerika seansıyla birlikte yakından takip edilir. Bu akım beni nereye kadar götürecektir? Yukarıda 4090'lara kadar götürebilir. İkinci riskli oyun planım 4060 direnç tepkisiyle yakından takip edilir ki bu akım beni aşağıda 4030'lara kadar götürebilir. Bir sonraki Reels'te tekrardan görüşmek üzere.